Ve açık söyleyeyim, birazdan anlatacağım GTA söylentilerini gerçek gibi kabul edebilirsiniz. Çünkü bu bilgiler oyun dünyasının en güvenilir araştırmacı gazetecilerinden biri olan Jason Schreier tarafından ortaya çıkarılan bilgiler.
Jason söylüyorsa doğrudur bu arada, onu söyleyeyim.
Kendisi güvenilir bilgi vermek konusunda alanında bir numaralı isim. Rockstar çalışanlarıyla da yakın temasta olan bir isim. O yüzden bu anlatacağım GTA 6
Dava hoş geldi. Toksikler uyandı abim. Günaydın Yetçim.
bilgilerine %99.9 gerçekmiş gibi yaklaşacağım ben. Yani siz de öyle yaklaşabilirsiniz. Ortaya çıkan GTA 6 detayları.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi GTA 6'nın tıpkı GTA 5 gibi birden fazla oynanabilir karaktere sahip olacağını daha önce
Bu hoşuma gitmeyen bir sistem, baştan söyleyeyim. Ben bir karaktere odaklanmayı seven bir insanım. Kendi adıma konuşuyorum. Birçok kişi bu sistemi seviyor. Ben sevmiyorum arkadaş. Ona geç, buna geç, ona geç, buna. Bir tane karakterle oynayayım ya.
konuşmuştuk. Bu karakterlerin birinin de bir kadın karakter olacağı da birçok söylentide yer almıştı.
Neyse.
Ama bugün net olarak ortaya serebiliriz. Evet, GTA 6'daki karakterlerden biri Latin kökenli bir kadın karakter olacak. Yani böylece GTA serisinde ilk kez ana hikayede oynanabilir bir kadın karakter yer alacak. GTA 6'yı geliştiren ekip bu karakteri ve karakterin arka planını yaparken çok ünlü bir soyguncu çift olan Bonnie ve Clyde'dan ilham alarak geliştirmiş. Bu açıdan böyle tam olarak ne yapacağını kestiremeyeceğimiz bir karakterle baş başa kalacağız.
Ha.
Bilmeyenler için Bonnie ve Clyde 1930'lu yıllarda Amerika'da birçok banka soygununa karışmış ünlü bir çift ve yıllar boyunca birçok esere de ilham oldular. Görünen o ki olmaya da devam ediyorlar. Latin Amerikalı bir karakter deyince akla şu da gelebilir. Hani oyunda farklı şehirler olacak mı? Güney
Ya seni ben yerim ya. Ulan 45 yaşına geldin hala bizim gibi oyun anlatıyorsun ya. Bizim ruhumuz çocuk be Enis'im.
Amerika'ya gidecek miyiz? Daha önce çıkan söylentilerde çünkü oyunun bir kısmının Güney Amerika'da geçeceği konuşulmuştu. Dolayısıyla biz de konuşurken hani birden fazla şehre gidip gelecek miyiz gibi yorumlarda bulunmuştuk. İşte bu söylentiler abi gerçekten de Rockstar çatısı altında konuşulmuş. Yani düşünmüşler gerçekten de Güney Amerika şehirlerini oyuna eklemeyi. Ancak geliştirme sürecinde işleri daha da zora sokmamak için bu durum ne yazık ki iptal edilmiş.
Level design kısmı çok önemli. Hani jüriye katıldım ya oyunlarla ilgili, oradan biliyorum.
Verilen son karara göre oyunumuz Miami şehrinin kurgusal versiyonu ve onun çevresini konu alacak. Yani tıpkı GTA 5'in Los Santos ve çevresinde geçtiği gibi GTA 6 da Vice City ve çevresinde geçecek. Biliyorsunuz Vice City Miami'den esinlenerek kurgulanmış bir şehir.
He.
Orijinal Vice City'deki harita çok küçük biliyorum ama GTA 6'da bunun çok daha büyüğünü göreceğiz ve çevresini göreceğiz. Çok daha büyük diyorum çünkü oyunun haritasının yine oldukça büyük olacağı ve eski GTA oyunlarına kıyasla daha fazla erişilebilir bina, dükkan gibi yapılar barındıracağı söyleniyor.
Mekaniklere bak ne güzelmiş ya.
Ki bence bu durum oyunun
Ben şöyle bir şey hatırlıyorum GTA 6 ile ilgili. Doğruysam doğru deyin, yanlışsam yanlış deyin. Her binanın, her interior'ın içine girilebileceğini duymuştum. Böyle bir şeyden bahsediyor sanırım şu an.
açık dünyası için en heyecan verici durumlardan bir tanesi. Tamam bak, büyük harita güzel bir şey. Yani çok büyük haritası olacak. Kulağa iyi geliyor ama içi dolu olmadıktan sonra büyük olmanın çok da bir anlamı yok ya.
Hepsi değil.
İşte GTA 6'da hedeflenen şey hem büyük bir harita yapmak hem de onun içinde girilebilecek pek çok yer koymak.
İşte bana biraz zor geliyor ama.
Yani sadece girmek de değil yani.
Ha, pek çok.
Bu girdiğimiz yerlerde ne aktiviteler yapacağız? Böyle ne kadar yaşayan bir şehir havası verilecek. Bunlar da önemli. Ki Rockstar zaten bence bu konularda uzman bir firma. Gerçi uzman diyorum ama bak Rockstar'ın GTA 6 ile ilgili farklı planları da var.
Önceki oyunlara göre daha farklı şeyler deneyecekler. Bu farklı şeyler arasındaki en dikkat çekici olay oyun çıktıktan sonra oyuna yeni şehirler ve bölgeler ekleme planları. Bunu çok önceden bir söylentide konuşmuştuk. Evet, bu durum gerçekten olacak. Rockstar'ın planları arasında GTA 6 çıktıktan bir süre sonra yeni şehir ve bölge ekleme var. Fakat bu bahsettiğim yeni bölgeler falan hikaye modundan çok online modu kapsayacak bir genişleme olacaktır. Bu benim şahsi tahminim.
Online modu tercih etmiyoruz baba. Online mod yani görüyorsunuz halini. Oynayamıyorsun yani.
Yani GTA 6'nın online'ını oynadığınızı düşünün abi. Haritadasınız, yeni bir güncelleme geliyor, yeni bölgeye gidiyorsunuz falan. Bu tabii heyecan verici geliyor kulağa, özellikle online oynuyorsanız. Fakat hikaye modu tarafındaysanız bu genişlemeler sizi çok etkilemeyebilir. Ama tabii buradan böyle yanlış bir anlam çıkartmayın. Hani GTA 6'nın haritası küçük olacak. Çünkü bir söylenti öyleydi abi. İlk başta şöyle konuşuldu. GTA 6'nın haritası çok küçük olacak, sonradan genişleme yapılacak diye. Ama küçük olmayacakmış. İlk çıkan GTA 6'nın haritasında çok büyük olacağı.
Güzel.
Genişlemelerle çok daha büyüyeceği söyleniliyor. Haritadan, karakterlerden bahsettik ama asıl değişime gelelim. Asıl değişim aslında oyunun tonunda olacak. Ne demek bu? Şimdiye kadar çıkan GTA oyunlarında hepimizin bildiği üzere maço bir hava vardı. İşte striptiz kulüpleri, kadınlara olan bakış açısı, homofobik bulunan veya azınlıklar hakkında yapılan şakalar, bunlar hep GTA serisinin içerisinde ciddi bir yer tutuyor. İşte serinin bugünlerde rahatsız edici bulunan bu
O zaman GTA 6 çıkınca bir single'ını oynarız. Bir uzun bir seri yaparız ha.
erkek egemen tonu GTA 6 ile beraber ciddi bir değişim yaşayacak. Hatta belki takip edenler vardır, GTA 5'in yeni nesil sürümünden cinsiyetçi ve transfobik bulunan bir takım diyaloglar ve şakalar çıkarıldı. Yani Rockstar mevcut oyununda da bazı şeyleri değiştirdi. Amerika'da büyük protestolara sebep olan George Floyd'un ölümü sebebiyle GTA Online eklenmesi planlanan hırsız polis temalı Cops and Crooks modu da iptal edilmişti. Hatta sonradan firma George Floyd adına kurulan bazı hayır kurumlarına ciddi bağışlar yaparak hassasiyetini de gösterdi. GTA 6'da da Rockstar'ın bu konulardaki hassasiyeti sürdürmesi, hatta özellikle azınlıklar ve cinsiyetçi şakalar konusunda daha da hassas davranması bekleniliyor. Tabi senelerde böyle benzer bir mizah ve anlatı biçimiyle oyun geliştiren Rockstar'ın GTA 6'da bu durumu ne kadar iyi yansıtacağını, ortaya çıkan işin nasıl bir hava vereceğini hep beraber göreceğiz. Şahsen abi ben GTA 4 dışında böyle hiçbir GTA oyunun hikayesine acayip bağlanmadım, San Andreas'ta dahil. O yüzden bu GTA 6'da olacak ton değişikliğiyle alakalı olumlu ya da olumsuz bir görüşüm yok. Benim asıl merakım hikayeyi nasıl işleyecekleri yönünde. Çünkü Rockstar'ın bir önceki oyunu RDR2'de inanılmaz muazzam dramatik
Yani bu RDR'yi de harbiden kıymetini bilemedik ya. Bence çok daha güzel bir seri. 2025'e kadar çıkmaz GTA 6 gibi. Çıkarla çıkar. 2024 ortalarında. Ben ne diyorum? Ne bileyim amına koyayım ne zaman çıkar.
bir hikaye anlatım yakalamışlardı. Bunu GTA 6'ya yedirirlerse acayip sevinirim. Ama RDR2'deki kadar kasacaklar mı GTA 6'nın o dramatik hikayesini anlatmaya falan pek zannetmiyorum. Dramatikten kastım hüzünlü bir hikaye anlatmaları değil. İyi anlatılmış, yani sinematografik anlamda da, kurgu anlamında da iyi yazılmış, iyi çizilmiş bir hikaye görmek isterim. Şimdilik böyle oyunla alakalı süper ayrıntılı detaylar elimizde olmasa da bu anlattıklarımı ben gerçek kabul ediyorum. Dediğim gibi Jason Schreier bu konuda %100 isabet oranıyla giden bir <laughs> gazeteci.
Adam adam.
O yüzden de hakikaten bu anlattıklarım ilk gerçek GTA 6 bilgileri gibi bir şey benim için. O yüzden oyunla alakalı birazdan söyleyeceğim şey en gıcık olacağınız şey olacaktır.
Heh.
Hazır olun. Oyunun çıkış tarihi hala net değil. Rockstar içerisinde oyunun çıkışının Nisan 2023 ile Mart 2024 arasında bir tarihte olmasını bekleyenler var. En azından yönetim katında belirlenen çıkış aralığı bu. Fakat geliştirici olarak çalışanların ciddi bir kısmı bu tarihe inanmıyor. Hayatta çıkmaz diyorlar. Hatta bazı çalışanlar işlerin olması gerektiğinden daha yavaş ilerlediğini bile söylüyor. Karar verme süreci çok yavaş geçiyor diyenler bile var ya. Hani düşün, karar alınacak oyunla alakalı o bile çok yavaş diyen var. Peki niye böyle düşünüyorlar? Rockstar'da işler niye yavaş akıyor? Bunun için şirkette yaşanmış krizlere ve onun yansımalarına bakmak lazım. Rockstar Games ve kötü şöhreti. Bu konuya dalmadan önce bu videomuzun destekçisi internet sağlayıcımız TürkNet'e sağlayıcısı içerisinde baktı. Hatta bu durum sebebiyle geçtiğimiz
Oğlum sen normalde reklam geliyor diye haber verirdin ya.
yıllarda Rockstar ağır eleştirilere bile maruz kaldı. Yani şirket içerisinde baktığın zaman abi kadın çalışanlara inanılmaz bir ayrımcılık vardı. İşte kadın çalışanlara yönelik cinsiyetçi şakalar, kadınlar ve erkekler arasındaki maaş farkları, yani özetle eşitliğin olmadığı bir ortam vardı Rockstar'da. Neyse ki şirket yönetimi gelen eleştiriler üzerine bu konuyu çözmek için düzgün adımlar attı. Özellikle kadın çalışanlarla erkek çalışanlar arasındaki maaş farklarını giderdi. Kadın çalışanlarına daha rahat bir çalışma ortamı sunmak için gerekli düzenlemeleri yaptı. Bunun dışında Rockstar'ın en çok gündem yarattığı konulardan bir tanesi de crunch olarak adlandırılan insanlık dışı mesai saatleri. Geliştirdikleri oyunun çıkış tarihi yaklaştıkça bir şeyleri yetiştirebilmek için çalışanların adeta sırtına binilmesini ifade ediyor bu durum. Ve Rockstar bu konuda oldukça kötü bir şöhrete sahip. Red Dead Redemption 2'nin geliştirme sürecinin son aşamalarında Rockstar Games'in kurucularından Dan Houser çalışanların haftada tam 100 saat çalıştığını söylemişti mesela. Ve bunu hani böyle gururlu şekilde hani 100 saat çalıştık falan diye övünerek söylemişti. Tabii sonradan çok tepki çekti bu
Haftada 100 saat.
açıklama. O dönemlerde birçok çalışan anonim şekilde oyun medyasına röportaj da verdi. Burada fazla çalışmayanı dışlıyorlar, yetersiz görüyorlar gibi demeçler gördük. Hatta benim videom da var bu konuyla alakalı. Yani çalışanlar kısaca zorunlu mesai Rockstar'ın bir parçası diyordu. Zaten bu 100 saatlik açıklamayı yapan Dan Houser da Red Dead Redemption 2'nin çıkışının ardından şirketten ayrıldı. Kendisinin ayrılık sebebi tam olarak açıklanmadı ama bu bahsettiğimiz insanlık dışı mesai saatlerinin bu ayrılıkta bir etkisi olduğu iddia ediliyor. Olayın ciddiyetini şöyle anlatayım abi. Hani insanlar o kadar çok çalışmak zorunda bırakılıyordu ki özel hayatları falan kalmamıştı yani. Bu çalışma yüzünden depresyona girenler mi dersin, aileleriyle sorunlar yaşayanlar mı dersin, eşleriyle boşanma aşamasına gelenler falan bile vardı ya.
Aga be.
Hani hafta içi 14 saat, hafta sonu 14 saat çalışıp böyle hiçbir şey yaşayamayan insan topluluğundan bahsediyorum. Ancak çalışanların olayı medyaya taşıması belli ki işe yaramış çünkü Rockstar o günden bugüne oldukça sağlam adımlar attı bu konuyu çözmek adına. Mesela az önce bahsettiğim o genişleyen harita konusu var ya, oyunun çıkış tarihi yaklaştıkça millet ekstra mesai yapmasın diye şirket yönetimi tarafından kabul edilen bir konu bu. Normalde bir ton şehri aynı anda yapacakken bakmış yönetim demiş ki ya biz bunu istersek çalışanlar kafayı yiyecek. Onun yerine biz çalışanları zorlamayalım. Düzgün bir şekilde oyun tek haritayla çıksın, sonradan ekleyelim demiş yönetim. Ancak tüm bahsettiğim olumlu şeylerin sonucunda oyunun geliştirme sürecinin epey yavaşladığı da konuşuluyor. Çalışanlar arasında bu yeni ve ferah ofis şartlarının çok iyi olduğunu ama oyunun gerçekten yavaş geliştirildiğini söyleyenler mevcut.
Bir dakika.
Velhasıl kelam GTA 6 Rockstar'ın diğer son oyunlarına nazaran farklı koşullarda geliştirilen bir oyun. Bu yani net bir gerçek. Yoğun mesai yaptırmakla suçlanan Dan Houser'ın ayrılması
GTA 6 son oyun olacak bence. Bence olmaz.
GTA bitmez oğlum. Devam eder o.
Çalışanlar için pozitif gözükse de oyunların kalitesi anlamında bir soru işareti de oluşturuyor.
Bildim bileli var lan.
Çünkü Dan Houser nihayetinde Rockstar oyunlarının vizyonunu belirleyen kişilerin en başındaydı. Onun ayrılığı oyunun kalitesine nasıl bir etki edecek, bu merak konusu. Fakat oyuncuların şöyle bir bencillik yaptığını da biliyorum. Hani bize ne çalışanlardan, önemli olan GTA 6'nın çok iyi çıkması, çok iyi çıkması falan diye ama şöyle bir problem var abi. Çalışanlar sonuçta oyunun kalitesini belirleyen kişiler oluyor bir yandan. Sağlıklı gitmeyen bir çalışma ortamı nihayetinde patlar. GTA 6 belki senin sevdiğin gibi çıkar ama GTA 7'de büyük bir, affedersin, sıçış görebilirsin. O yüzden bir şirketin önce çalışanların mutluluğunu sağlamaya çalışmasını bir insan olarak tercih ederim. Bir oyuncu olarak da bir şirketin çalışanlarını memnun etmesini tercih ederim. Çünkü çalışanların daha sağlıklı koşullarda oyun geliştirdiği bir ortamda daha pozitif bir şey çıkacağına inanıyorum açıkçası.
Doğru.
Ama saflık da yapmak istemiyorum. Hani tüm çalışma koşulları çok iyi, oyun da süper çıkacak gibi saf bir yaklaşım olmasını istemiyorum açıkçası. Çünkü bu da bunun garantisi değil. Çalışanlar mutlu, herkes mutlu diye çıkacak oyunun iyi olacağı anlamına gelmiyor. Ya her ne kadar kötü koşullarda geliştirilmiş bir oyun olduğu söylense de RDR2 bence son yılların en iyi oyunu. <laughs> Yani çalışanlar belki büyük acılar çekti bunun için ama çıkan üründen memnun kaldıklarını varsayıyorum. Bir de tabii biz Türkiye tarafından bakıyoruz. Türkiye'de bu tarz şeyleri konuşmak çok böyle şımarıkça geliyor bazı insanlara. Bunu anlayabiliyorum çünkü zaten
Işıklara ne oldu lan? Siktir et.
zor koşullarda yaşıyoruz çoğumuz. İnsanlar fazla mesai geçtim, iş bulmak için bile birbirleriyle yarışır haldeler. Zar zor iş bulduktan sonra fazla mesai yapmak artık kimsenin gözüne batmaz hale geliyor. Yani bizim şartlarımız maalesef çok iyi olmadığı için Amerika'da dönen bu olaylar hakkındaki yorumlarımız da onların gözünden değil kendi gözümüzden oluyor. Ancak her ülkenin çalışma kültürü farklı. Her ülke tahmin 2000
Enes 8 dakika çalışanlarla ilgili konuşmuş. Adam adam. Abi arkada bir şeyler oldu. Anlamadım ya. <laughs> Kimsenin tek gözü kapalı amına koyayım. Ne oldu? Bu göz niye açıldı? Bekle, ışıkları açayım mı kalsın mı ya? Oh. Oh. Chikaromoro. Ay anam. Evet. Işıklar bir daha giderse yapacak bir şey yok. Biri Masaka geldi yazdı. Elektrik gidip gelmiştir ya. Allah'tan UPS bağlı. Evet, hemen donate'lerime bakıp diğer videoya geçeceğim. Yusuf demiş ki abi seni uzun zamandır takip ediyorum. Bugün doğum günüm. Kutlarsan çok mutlu olurum. Kutlamazsan canı sağ olsun. Niye kutlamayayım oğlum Yusuf'cum, doğum günün kutlu olsun. Neyse reis, İsviçre'ye gelirsen eğer beklerim, takılırız burada efso bir yer.